Araçlarda titreme şikayetiyle alakalı birçoğunuzun bildiği üzere aracın titremesinin asli sebebi yanma kesintisi, yanma zamanlama hatası gibi sebepler olabiliyor. Bunlar nedir? Mesela benzinli bir arabadan bahsedeceğim. Arabada buji arızası olabilir, bobin, buji kablosu, ekstra hava alıyor olabilir, hava kaçırıyor olabilir, arabanın sibopları sıkıyor olabilir, sibop ayarı bozuk olabilir gibi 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 bir sürü durum var. Fakat bu araçta bir yaklaşalım, bir yakın markaj alalım bu arabayı. Titremesi gözüksün. Bu arabadan örnek vereceğim. Arabanın bujileri iyi, bobinleri iyi, buji kabloları yerinde. Arabada ekstra bir yerde hava alan bir durum yok. Hava kaçağı yok. Her şey yerli yerinde. Fakat araba hala titriyor. Şimdi arabanın titremesini durduracağım. Tabi bunu dokunarak yapmayacağım. Debriyaja basalım. Titreme şikayeti şu an bitti. Bu rakamlara yaklaş istersen. Rakamları oku şu anda. Sabit görüyor musun? Debriyajı bırak. Birkaç saniye sürecek. Araba şu an tekrardan titremeye başladı. Fark ettiniz mi? Rakamlar şu an sallanıyor. Daha bariz gözüküyor. Bas debriyaja. Şimdi bu şikayet ya da bu sallanmanın sebebi ne? Ondan bahsedeyim. Bunun sebebi ne? Şimdi normalde arabada bahsettiğim o hikayelerin sebebi ne? Arabada yakıt attığında da sorun olabilir. Arabaya doğru yakıt gelmezse, ateşleme zamanlaması doğru olmazsa ya da hava hattı problem olursa doğru yanmayı sağlayamayız. Bu gibi durumlarda araba sarsıntı çalışır. Şimdi arabadaki yakıt doğru bir şekilde geliyor. Enjektör verimi zaten şu an sağlanıyor ama titreme hala şikayet devam ediyor. Buji, bobin her şey yerinde. O zaman burada yanma zamanlamasında kayma oluyor. Arabada crank dediğimiz bir mil var. Alt tarafta motorun altında bulunuyor. Bu crank'ın da sabit tutmasını sağlayan gezaylar var. Yani motorun alt tarafında sabitliyor. Tıpkı bir enjektör sekmanı gibi, herhangi bir yerde sekman var mı? Yok. Sekman gibi sabitliyor. O crank'ın ileri geri oynamasını engelliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bununla bunun ne alakası var? Zamanla gezaylar aşındığı için crank çalışıyorken hafiften bir meyil kayıyor. Hatta daha açık göstereyim. Bu kadar tabii ki kaymıyor. Bir miktar kayıyor. Kaydığı zaman ne oluyor? Okuyucularda onun yanma ile alakalı o bölümde bulunan zamanlaması kayıyor. Zamanlama kaydığı için normalde arabadaki yakıt geldi, ateşleme yapacak. Onu sağlayan yanmada ateşleme geçe düşüyor ya da erkene geçiyor. Bu sayede doğru anda yanma sağlayamıyor. Bu da doğru anda yanma sağlamadığı için sarsıntıya vibrasyon sebep oluyor. Bu arızanın çözümü ne olması lazım? Bu işte arabada motoru sökülüyor. Motor terse çevriliyor. Alttan karter açılıyor. Crank kontrol ediliyor. Gezaylar kontrol ediliyor. Crank sağlamsa ve gezaylar bozuksa gezaylar değiştiriliyor. Ya da crank da bozuksa, aşınma varsa beraber değiştiriliyor. Şimdi debriyaja bastığımızda arıza düzeliyor. Akabinde normalde var. Bunun motora ne alakası var diyoruz ya. Buradaki asli durum şu. Bu arabadaki yerine getiriyoruz ve araba öyle çalışıyor. Hep debriyaja basarak tabii kullanamayız bu arabayı. Ama an itibariyle çalışmayla alakalı çok aktif, acil, aman aman koşarak bir onarım ihtiyacı yok arabanın. Ama bazı ustalar bunu bilmiyor. Bu arada kimseyi küçümsemek adına söylemiyorum. Bildiğim bilgiyi aktarıyorum ki bu bilgi biliniyor olsun. Bilindiği için de insanlar mağdur olmasın. Her zaman titreme şikayetinde arabayı sibop ayarı yapalım. Enjektörleri değiştirelim. Enjektörlerde arıza var. Buji, bobin, yanma hattı, manifold vesaire. Bunların hepsini yapmaya lüzum yok. Araç bize geldi, biz zaten bunun arızasını kontrol ediyor oluyoruz. Sizin de benzer şikayetiniz varsa kendi arabanızda bunu tespitini yapmak çok kolay. Ne yapıyorsunuz?
Bir arkadaş geliyor. Araba kaputundan bakıyor. Yaklaşalım bir kez daha. Kaputu açtık. Abi senin araba çok titriyor. Baksana motor sarsıntı çalışıyor diyor. Debriyaja basalım. Bir arkadaş debriyaja bastı. Araba rahatladı. Şöyle göstereceğim. Şu an araba çalışmasını görüyorsunuz. Debriyajı bırak. Şu an ben bıraksam su devrilecek moda geldi. O yüzden aracınızla alakalı benzer bir arıza varsa ya da şikayetiniz varsa yapacağınız ilk adım biri bakar, biri debriyaja basar. Burada kendiniz ustaya gitmeden kolayca arızayı tespit etmiş olursunuz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.